Merhaba arkadaşlar, ben Mert Özay. Bugün sizlere seçimli korozyonu anlatacağım. Seçimli korozyon nedir? Herhangi bir alaşım içinde bulunan metallerden birinin diğerinden daha önce korozyona uğramasıdır. Örneğin yüzde yetmiş bakır ve yüzde otuz çinkodan oluşan pirinç alaşımında çinko kolayca korozyona uğrayabilir. Bu olaya çinko azalması adı da verilir. Seçimli korozyon nasıl oluşur? En çok pirinç alaşımında rastlanır ve alaşım içerisinde bulunan çinkoyu bakırdan önce korozyona uğratarak alaşımdan uzaklaştırır. Pirinçten çinkonun uzaklaşması ile alaşımda kalan bakır metali gözenekli bir yapıda kalır ve başlangıçtaki pirinç alaşımının mekanik dayanımından çok düşük bir halde olur. Bir sonraki sayfada örnek görselde pirinç vana üzerinde oluşan dezinkifikasyon yani çinko yüzeyden alaşımdan uzaklaşması gösterilmiştir. Evet, görselde gördüğümüz gibi pirinç vanada oluşan seçici korozyon sonucunda çinkonun alaşımda uzaklaşmasını görebiliyoruz. Biz bu olaya dezinkifikasyon diyoruz. E, korozyona ne sebep olur? Korozyona birçok etmen sebep olabilir. Ama ortak etmenleri şöyle sıralayabiliriz. E, nemlenme, aşırı sıcaklık, yüzeydeki nemlenme, havadan gelen partiküller ve hava şartları ve tuzlanma olarak söyleyebiliriz. Malzemeyi bu korozyon türünden nasıl koruruz? Kullanılan metalin seçimi bu korozyon türünden korumak için çok önemlidir. Basit bir korozyon önleme tedbiridir. Korozyona dirençli bir metal kullanmaktadır. Alüminyum ve paslanmaz çelik bu metallerin tipik örneklerindendir. Bu yöntemde örneğin pirinç alaşımında görülen korozyonu en aza indirgemeye çalışabiliriz. Koruyucu kaplamalar. Çelik, demir ve alüminyum gibi bazı metaller koruyucu olarak uygulanan korozyona dayanıklı bir kaplamaya sahip olabilir. İdeal metal ve kaplama tekniğini seçmek, söz konusu iş için gereken güç, dayanıklılık, sürtünme, tork ve korozyon dayanımının dikkatli şekilde analiz edilmesini gerektirir. Malzeme uyumluluğu. Mühendislerin ürünleri tasarlarken potansiyel olarak uyumsuz malzemeler arasında olabilecek temas durumlarını göz önünde bulundurmaları gerekir. Örneğin bakır ve paslanmaz çelik veya bronz ve çelik gibi kombinasyonlar galvanik korozyona yol açabilir. Uyumlu metalleri ve alaşımları seçmek veya elektrik yolu oluşumunu önlemek için yalıtım kullanmak bu zorlukla mücadelede yararlı olabilir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.